Konuşmasını yapmak üzere sözü Yaşar Tapan Bey'e veriyorum.
Efendim cümleten hoş geldiniz. Her şeyden önce bu açılış konuşmasını bana tevcih eden organizasyon komitesine çok çok teşekkürler ederim. Değerli misafirlerimiz, saygın Oyak-Renault yöneticileri, Bülent Koray'ı seven dostları ve Oyak-Renault Eski Dostlar Grubu üyeleri. Yine her şeyden önce muhtelif sağlık mazeretleri sebebiyle bugünkü toplantımıza katılamayan Oyak-Renault Eski Dostlar Grubu üyelerinin taziye, selam ve sevgilerini iletmek durumundayım. Kalpleri hepsi bizimle beraber. Bir düğmeye mi bastım, basmadım? Normal. Evet. Oyak-Renault kökenli eski dostlar grubumuz ayda bir toplanıp eski günleri yad etmek ve o günlerdeki havayı hatırlayıp soluyarak yaşlandığımızı unutmak çabasındayız. Nisan toplantımızı planlarken çoktandır arzuladığımız bir konuyu ele alalım dedik. Sevgili çalışma arkadaşımız merhum Bülent Koray'ı anma günümüz olsun. Kendisini zamansız olarak en verimli çağında kaybettiğimizden beri içimizde bir ukde gibi kalan bu konuyu çoktandır arzuladığımızı söyledim. Gerçekten de öyle. Bu kadar geç kaldığımız için sizlerden özür dileriz. Neticede kısmet bugüneymiş. Planlama esnasında fabrikamız değerli yönetimine sorduk, böyle bir etkinliğe katılmak ister misiniz diye. Onlar basit katılmanın ötesinde bu güzel organizasyonu yaparak hepimizi yürekten onurlandırdılar. Bugüne gelirken pek çok ilgiliye teşekkür borcu ile kaldık. Oyak-Renault yönetiminin değerli genel müdürü Sayın Tarık Tunalıoğlu, grubumuz eski dostlardan Aziz Güçan, Aydın Ataberk, Zeki Yağlı, Aytekin Özkeleş en çok öne çıkan isimler oldu. Pek çok arkadaşımız arşivleri ve dokümanları ile katkıda bulundu. Bülent Koray ailesi de verdikleri onur ve destekleyici katkıları ile bugünü mümkün kıldı. Her birine huzurunuza şükranlarımı sunarım. Bu anma günümüz vesilesiyle Oyak-Renault emeklerini vermiş ve şimdilerde aramızdan ayrılmış olan diğer tüm çalışma arkadaşlarımızın anısına bir dakika kadar saygı duruşuna sizleri davet ederim. Teşekkürler ederim.
Telefon eden personel müdürümüz Sayın Selim Aral bir adayımız olduğunu ve kendisinin bize müracaatında OYAK Yönetim Kurulu Başkanı Nazmi Paşa'nın dahli olduğunu bildirdi. Burada bir sapma yapmama müsaadenizi rica ediyorum. Oyak Renault'un kuruluşunda pek çok sorunlar ile mücadele ettik. Fakat en çarpıcı olanı lisan bilen genç mühendisleri Bursa fabrikamıza özendiremiyorduk. O senelerde Bursa'da yaşamak cazip gelmiyordu. Daha çok emeklilerin tercih ettiği bir Bursa imajı vardı. Lisan bilen sekreter dahi bulmak zordu. Ayrıca Fransız ortaklarımız tüm yönetim faaliyetlerini kendileri yürütmek istiyor ve OYAK'ın yardım tavsiyelerini, mesela personel temini konularını duymak dahi istemiyorlardı. O dönemde bu durumun baskısını yaşamış biri olarak hala belleğimdedir. Bu sebeplerle Nazmi Paşa fazla duyulmasını istemeden Selim Bey'e Bülent Koray hakkındaki bilgilerini dolaylı iletmek durumunda kalmıştı. Bu esnada Bülent koridorun ucunda görünmüş ve bana doğru o mütevazi ve yabancı bir yerde olmanın ürkek adımlarıyla geliyordu. Gelirken tabii olarak arşiv odasının önden geçmesi gerekiyordu ve bu arşiv odamızda da sevgili Reşide ter dökmekteydi. Belki bilmeyeniniz olabilir, Reşide kardeşimiz Oyak Renault'da Bülent'ten daha önce ve de kıdemli olarak işbaşı yapmıştı. Kendisi Bursa eşrafını en üst düzeyde Oyak-Renault teknik faaliyetlerinde temsil etmekteydi. Bülent karşıma oturdu ve Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin makine bölümü mezunu olduğunu, otomobile ilgi duyduğunu, ailesinin Ankara'da olduğunu fakat kendisinin Bursa'da Oyak Renault'da çalışmak istediğini bildirdi. Ben ancak kalite kontrolde bir çalışma olasılığı için görüştüğümüzü ve bir eğitim programı ile departman içinde muhtelif fonksiyonları görmek ve sonra da bir bölümde işbaşı yapmak olabileceğini de anlaştık. Ve hafta başında başlamak üzere ayrıldık. Bülent'in Oyak-Renault macerası böyle başladı. Sonra kendisiyle İstanbul'da bir süre yan sanayi kalite problemleri konusunda çalıştık ve tekrar Bursa'ya döndü. Benim camiadan ayrılmamdan sonra o, çalışkanlığı ve beraber çalıştığı elemanların sevgisini kazanarak Etüt Büro Müdürlüğü'ne kadar yükseldi. Oyak Renault hizmetinin 18. yılında da yurdumuzun gittikçe büyüyen bir yarası olan trafik kazasına yenik düştü.
Aynı kazada kaybettiğimiz Murat Gökdemir ve Didier Lopez'i de bu vesileyle anmak isterim. Hepsinin mekanları cennet ve Allah'ın rahmeti devamlı üzerlerinde olsun. O travmalı günleri birebir yaşayan bazı arkadaşlarımız bugün de aramızdalar ve bazı anılarını bizlerle paylaşacaklar. Yine o zamanın yönetimi hızlı bir karar ile spor salonunun adını Bülent Koray Spor Salonu yaparak anısını ebedileştirmiştir. Kendilerine minnettarız. 2 sene kadar önce şimdiki yönetimde salonda tadilat yaparak ismine yakışır bir tesis haline getirmiştir. Teşekkürle yad ederiz. Konu hakkında söyleyecek çok şey olmakla beraber sizleri daha fazla üzmemek ve de program akışına uymak için sözlerimi burada bitirir. Koray ailesine taziye, sevgi ve sabır dileklerimi iletir. Cümlenizi muhabbetle kucaklarım.
Yaşar Bey'e çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü Tarık Tunalıoğlu Bey'e veriyoruz. Buyurun Tarık Bey.
Çok kalabalık geldiğiniz için hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Çok duygulu konuşması için Yaşar Bey'e de özellikle teşekkür ediyorum. İnsan hatıralarından işin günlük rutini içinde uzaklaştığı zaman bazı şeyleri unutuyor fakat bazen dönüp hatırlayıp insanı etkileyen şeyleri tekrar tekrar anmak çok iyi oluyor. Bu da böyle bir vesile oldu. Yaşar Bey de bunu bize kendi hazırladığı ve çok derin anlamlı konuşmasıyla bir kere daha yaşatmış oldu. Özellikle teşekkür ediyorum. Bülent için söylenecek çok söz var ama benim için başta şunu söyleyebilirim. Bir iş arkadaşından öte bir dosttu. Araba konusundaki sevgimiz, merakımız herkesce malumdur. Ondan beraber çalışmaktan aldığım keyif, zevk ve hatta duyduğum gurur tabii ki herkes tarafından malum. Ama onun ötesinde dediğim gibi çok büyük bir dostluğumuz vardı. Sırf otomobil konusu etrafında değil, beraber yediğimiz her yemekte, beraber içtiğimiz her içkide, dolaştığımız her yerde aynı keyfi paylaşırdık. Dolayısıyla kaybı bir iş arkadaşının kaybından çok daha ağır ve derin oldu benim için. Ama malum acıların en büyük ilacı zaman. Zamandan maalesef veyahut Allah'tan acılar nispeten külleniyor. Devam etmeniz gereken bir hayatınız, bakmanız gereken bir aileniz, başarmanız gereken bir işiniz olduğunu düşünüyorsunuz. Ve kaybettiğiniz dostlarınızı da zaman zaman düşünmeden. Benim Bülent'i en çok düşündüğüm anlar, Oyak Renault'un başarılara imza attığı anlardır.
Her yeni proje çıkışında, her yeni tesis açılışında, her böyle bir mutlu olayla bir araya geldiğimizde hep aklımdan geçer. Derim ki burada olsaydı bundan ne kadar gurur duyardı, bütün bu gelişmelerden ne kadar keyif alırdı. Biz onu gönlümüzde yaşatıyoruz. Bu herkes için böyle. Ama gene de yokluğunu hissetmeden edemiyoruz. Dediğim gibi dostluk çok önemli bir şey. Çünkü biz hayatımızın çok büyük bir kısmını bu fabrikada geçiriyoruz. İş yerinde geçiriyoruz. O çekirdek grubun Oyak-Renault'un kuruluşundan bu yana hala kala gelmiş birkaç kişinin, bütün bu salondaki masa etrafındaki insanların tarafından nasıl çalıştığı, nasıl bu işe baş koyduğu, nasıl yürek koyduğu herkesce malum. Onun için böyle bir çalışma ortamında ailenizden daha çok, ananızdan, babanızdan, eşinizden, çoluğunuzdan, çocuğunuzdan daha fazla gördüğünüz, bir arada olduğunuz, beraber çalıştığınız insanlarla böyle derin bir anlaşma içinde çalışmak her zaman insana nasip olmuyor. Bülent Koray'la böyle bir uyumumuz vardı. Onun için kaybını her zaman hissederim. Ruhu şad olsun. Her zaman iyi anılarımızla, yeni başarılarımızla, her vesileyle onu anıyoruz. Çok teşekkür ederim.